Faiz indirimi bekleniyor. Araç fiyatları katlanacak. İkinci el araç piyasası son günlerde hareketli. Özellikle 5 yaş üstü olup, fiyatları 400-500 bin Türk lirası bandındaki araçlara yoğun talep var. Sektör uzmanları, bayram ve yaz mevsiminin başlamasıyla birlikte fiyatların artacağı düşüncesinde hemfikir. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Ocak 2024 itibarıyla ikinci el araç piyasasına ilişkin verileri açıkladı. Buna göre, geçen yılın aynı dönemine kıyasla ikinci el otomobil satışları %3,93 oranında artarak 551.610 adede ulaştı. Sektör temsilcileri, pandemi sonrası yaşanan stokçuluk ve tedarik sorunlarının fiyatları yükselttiğini, ancak son düzenlemelerle birlikte ikinci el araç fiyatlarının %20 seviyelerinde gerilediğini belirtiyor. İkinci elde talep 5 yaş üzeri araçlara kaydı. Piyasada özellikle 5 yaş ve üzeri araçlara olan talep dikkat çekiyor. Verilere göre, Ocak ayında satılan ikinci el araçların %80'ini 5 yaş ve üzeri araçlar oluştururken, 10 yaş ve üzeri araçların pazar payı %57 seviyesine ulaştı. Sektör kaynaklarına göre, pandemi döneminde oluşan fiyat balonu nedeniyle sıfır araçlar, liste fiyatlarının üzerinden satılırken, ikinci el araçlar da sıfıra yakın fiyatlarla alıcı buluyordu. Ancak, piyasada yaşanan düzeltme sürecinin ardından fiyatlarda %20'lere varan bir gerileme yaşandı ve mevcut seviyelerin bir süre daha korunması bekleniyor. Araç almak için doğru zaman mı? Otomobilin yatırım aracı olarak görülme eğiliminin azaldığını belirten uzmanlar, ancak artan nüfus ve bireysel ulaşım ihtiyacının araç talebini canlı tuttuğunu vurguluyor. Piyasa koşullarına dikkat çeken uzmanlar, şu değerlendirmede bulunuyor. 2024 model araç kampanyaları sona ermek üzere, 2025 modellerin ise daha yüksek fiyatlarla gelmesi bekleniyor. Dövizdeki belirsizlik ve yaklaşan yaz sezonu nedeniyle ikinci el piyasasında hareketlilik artabilir. Şu an fiyatlar makul seviyede, araç almayı düşünenler için uygun bir zaman olabilir. Faiz oranları ve kredi erişimi belirleyici olacak. Otomotiv sektörü temsilcileri, 2025 yılı için net bir öngörüde bulunmanın zor olduğunu, ancak bazı ekonomik faktörlerin piyasaya yön vereceğini belirtiyor. Uzmanlar, faiz oranlarındaki düşüş eğiliminin yılın ikinci yarısından itibaren araç satışlarını hareketlendirebileceğini ve talep artışının fiyatlara yansıyabileceğini ifade ediyor.
Döviz kurunda büyük dalgalanmalar yaşanmadığı sürece, ikinci el ve sıfır araç fiyatlarında büyük sıçramalar beklenmiyor. Ancak krediye erişimde kolaylık sağlanması halinde, özellikle ikinci el araç satışlarında hareketlilik görülebilir. Piyasa analizlerine göre, özellikle 400-500 bin Türk Lirası bandındaki araçlara ilginin yüksek olduğu, 1,5 milyon Türk Lirası seviyesindeki araçlara ise talebin azaldığı gözlemleniyor. Raptiye sonuç olarak, 2024 yılı boyunca ikinci el araç piyasasında hareketliliğin devam etmesi, özellikle uygun fiyatlı ve yaşça büyük araçlara yönelimin sürmesi bekleniyor.